Ya bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi niyet, niyetler üzerinden hareket etmek kadar yanlış bir iş yok.
Ben burada bir ek yapabilir miyim Ahmet Bey?
Şimdi bakın birkaç örnek vereyim. iki bin on dörtte ve iki bin on dokuzda bütün büyük şehirlere, Doğu ve Güneydoğu'daki bütün büyük şehirlere kayyum atandı. Ne oldu? Yani bunlar yorumu gerektiren bir işler değil. Somut gerçeklik ne? Bırakın kamuoyu yoklamalarından da vazgeçtim.
P K K'ya P K K'ya sıcak yemek servisi sona erdi.
Kamuoyu araştırmalarından da vazgeçtim. Bakın kamuoyu araştırmalarından da vazgeçtim.
<laughs> Ne olduğunu söyleyeyim size.
Yani şimdi bir, bir dakika bir, ya siz bu yasakçı zihniyetle var ya Türkiye'ye kötülük ediyorsunuz.
P K K'ya sıcak yemek servisi sona erdi. Siz, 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 siz Kürt kökenli yurttaşlarımızı P K K'ya, H D P'ye mahkum ediyorsunuz.
Gerçekten kötülük ediyorsunuz. Diyarbakır'da diye bakın müsaade et, müsaade et ya ben cevap vermek istemiyorum.
Evet.
Gerçekten bu yaklaşıma cevap da vermek istemiyorum. Muhatap da almak istemiyorum ama ben şunu söylüyorum Ahmet Bey.
Ama alıyorsunuz.
iki bin on dörtte iki bin on dokuzda kayyumlar atandı. iki bin on dörtte kayyum atanan bütün yerlerde H D P yeniden belediye başkanlığı kazandı.
Peki.
Bunu görmemiz lazım.
Bir cümle söyleyebilir miyim?
Bu siyasi gerçekliği görmemek körlüktür.
Bakınız. E, siz Pervin Buldan'ın cümlesine atıfta bulundunuz değil mi?
Körlük Türkiye'ye kötülük anlamına gelir.
Bakınız, parlamentoda Kandil'e selam veren bir partinin mensuplarının olmasının Türk demokrasisine nasıl bir katkısı var? Bombayla, silahla, terörle anılıyor ama Türk demokrasisine katkısı oluyor. Siz tam tersine bunları
Mithat Sancar'ı dinleyin. Mithat Sancar'ı.
Ahmet Bey,
ortadan kaldırınca Türk demokrasisini
Mithat Sancar'ı dinleyin.
bir, bir paragraf açmak
geliştirirsiniz.
Saruhan Oluç'u dinleyin.
istiyorum. Bakın, e, Saygı Öztürk e, devletin kasasından nasıl aldığını açıklamıyor ama bir Kürt raporu alıyor biliyorsunuz. Ve e, rahmetli Uğur Mumcu e, Hürriyet gazetesinde yayınlandıktan sonra raporun yayınlanan kısmının det- daha detaylı olan kısımlarını istiyor. Ve bir kitap hazırlığındayken e, aldıktan bir gün sonra da maalesef o olay oluyor.
Evet.
Şimdi şunun için söylüyorum. Bakın, bu olay yeni bir olay değil. Bugünkü terörist başı gibi o tarihlerde de Abdurrahman Mihi diye bir adam var. Yani bölgede bizim vatandaşlık ve milliyet tanımımız dışında yabancı emperyallerin kullandığı Arap kökenli, Kürt kökenli vatandaşlarımız var.
Peki.
Fakat altı çizilmesi gereken nokta şu. Ta o tarihte belirlenmiş bölgeyle ilgili sorunların hiçbirisine sonra siyaseten bugün de dahil el değmemiş vaziyette. Ve tartıştığımız konu bu nedenle hep o kısır döngünün içinde kalıyor.
Devam ediyor. Peki. Mete Bey.
Ee, şimdi e, Mustafa İlker Bey e, konuyu açarken hani aklıma geldi bu e, olayların e, gidişatıyla ilgili birçok konuyu konuşuyoruz. E, şeyi düşünsenize, yani e, bunu en güzel açıklayan aslında e, eski e, Kars Belediye Başkanı'nın bir röportajı vardı. Orayı, orayı muhtemelen sizler de takip etmişsinizdir. E, demişti ki Türkiye'deki H D P ile e, zaman zaman e, Batasuna'yla e, ve Sim, e, şeyin e, İrlanda'daki hareketin siyasi partisi Sinn Féin'di galiba, değil mi? Yanlış söylemiyorum. Sinn Féin. E, arasında bir benzerlik koyuyorsunuz ama aynı şey değil demişti.
Diğerlerinde önce siyasal partiler, daha sonra e, bunun içerisinde daha radikal olan gruplar oluşmuştu demişti. O yüzden de siyasi e, grup her zaman çok daha güçlüydü ve terörü bir şekilde absorbe edip kendi içinde yok edebiliyordu demiş hatırlarsanız. P K K'nın P K K ve H D P ilişkisini açıklarken bunun ters ters ora, e, ters bir şekilde olduğunu söylediler. Bunu söyleyen ben değilim. Bunu söyleyen ben değilim. Burada yapılması gereken birinci öncelik şu. H D P kapatılması öncesinde şunu yapılması gerekiyor. Hep başından beri söylüyorum. Kandil'i bitirmediğiniz müddetçe P K K terör örgütünün Türkiye'deki siyasal e, gücü etkilemesini elinden almadığınız müddetçe, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde diğer partilerin serbest bir şekilde çalışabilmesinin önünü açmadığınız müddetçe bunu başaramazsınız.
Yani o zaman önce önce Kandil bitecek yani.
Deminden beri şu tartışılıyor. E,
H D P, H D P, K, H D P'nin.
zaten farkındaysanız, zaten farkındaysanız devlet bir e, geçmişe göre farklı bir yaklaşımla devam ediyor. Bu yaklaşımın üç tane kolu var. Bunun bir tanesi e, sınır ötesinde sınıra yaklaşmak isteyen hiçbir terör örgütüne müsaade etmemeye çalışıyor. İkincisi bulunduğu yerdeki gücünü elinden alacak olan e, harekatlar planlıyor. Kalıcı harekatlar planlıyor. Üçüncüsü Türkiye içerisindeki eylem sayısını ve katılım sayısını düşürmeye çalışıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti iki bin on dokuz yılında bugüne kadar e, iki bin yirmi yılı içinde düzeltiyorum, iki bin yirmi yılı içerisinde Türkiye'deki en başarılı duruma getirdi. Yani bin dokuz yüz seksen dörtteki kurulan P K K'nın durumuna döndü. Yani o kadar geriye gitti P K K terör örgütü Türkiye'de. Bence asıl önemli olan şey şu.
Mete Bey bir şey sorabilir miyim?
Ee, e, Mustafa İlker Bey şunu söyledi, bakın çok önemli. Dedi ki ben Şırnak'ta birkaç, iki, üç yer daha mı saydınız e, İlker Bey? E, parti e, kurma çalışması yaptık dediniz.
Şimdi bugün Vatan Partisi Genel Sekreteri Şırnak'taydı. Silopi binasını açtı, il binasını açtı. Hakkari, Mardin ve Diyarbakır binaları açıldı.
Tamam. Şimdi bakın bu aslında e, normalleşmenin birinci önceliği. Biz şunu konuşuyoruz bakın.
Evet, bu çok önemli.
E, bundan üç sene önce, dört sene önce, beş sene önce e, AK Parti hariç bölgede siyaset yapmak isteyen bölgedeki aydınların e, herhangi bir şansı var mıydı? Yani H D P kapatılıp kapatılmaması hikayesinde konuşurken hep şunu konuşuyoruz. Diyoruz ki H D P kapatıldı, aynı oyu almaya devam ediyor. Alternatif oluşturabiliyor musunuz? Alternatifi oluşturacak olan bölge halkının da desteğini verecek ikinci bir şahıs yok mu? Yani bölgede bölge halkının sevdiği, inandığı, terör örgütünden farklı e, şeyler yapan, çalışmalar yapan, bölgedeki halkın refahını arttırmaya çalışan hiç insan yok mu? Yani bunlar siyaset yapmak falan istemiyorlar mı? İstiyorlar. Bal gibi de istiyorlar.
Hatta şunu söyleyeyim size. Yani şöyle bir durum mu var? Ee, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki insanların tamamı hizmet almak istemiyor. Yani bölgedeki insanlar iş gelmesini istemiyor. Tarımdan para kazanmak istemiyorlar. Çocuklarının kaçırılıp dağa götürmesinden hoşlanıyorlar. Böyle bir durum mu var Güneydoğu Anadolu bölgesinde? Yani Güneydoğu'daki bizim Kürt halkımız veya bölgede yaşayan bütün gruplar böyle bir hayatı kendilerine reva mı görüyorlar? Biz bunu mu söylüyoruz? Yok. Sebep ne bakın biliyor musunuz? Bir başka oluşumun çıkmasına müsaade etmeyecek zehirli bir ortam var. P K K terör örgütü denen bir durum var. Ve P K K terör örgütü olduğu müddetçe bunun önüne geçmeniz mümkün değil. O yüzden önce P K K bitirilmeli. Bakın P K K bittiğinde bölgede diğer siyasi partiler, bölgenin ileri gelen, kendisine en yakın hissettiği insanı çıkartın. Bakın bakalım hangi parti ne kadar yol alıyor.
Peki Mete Bey, ben, ben şu, şu sözü anlamıyorum.
O zaman sizinle beraber aynı şeyi konuşurum. Bir şey sö-
Mesela bana bana izah edebilir misiniz?
Buyurun.
P, e, P K K terör örgütünün bitmesi ne demek? Yani ne zaman biz P K K terör örgütü bitti diyebiliriz?
Bakın,
Yani tamamen bitmiştir. Ne zaman denecek bu?
bakın, e, bakın P K K terör örgütünün e, tamamen bitmesi diye bir kavram olamaz. Yani bu tür örgütler e, sınır ötesinde yaşa, yaşamaya devam edeceklerdir. E, Irak'ta bir e, merkezi bir güç olmadığı müddetçe, Suriye'de bu kadar dağınık bir durum olduğu müddetçe P K K'nın bitmesini oluşturamazsınız. P K K'nın bitme tabirini ben Türkiye içinde kullanıyorum. Yani P K K Türkiye'de eylem yapamaz. Bölgede siyaseti engelleyecek, ticareti engelleyecek, refahı engelleyecek ortamdan uzaklaştırdığınız an, işte o zaman e, P K K'nın Ayhan Bilgenler'in söylediği gibi siyasetin üzerindeki P K K e, vesayetini kaldırıyorsunuz.
Peki o noktaya
Asıl bence yapılması gerekenlerden bir tanesi bu.
o noktaya gelinmedi mi? Yani o noktaya yakınlaşılmadı mı?
Ben çok yakın olduğumu düşünüyorum.
Çünkü yani
Bence
İçişleri Bakanı bugün öyle açıkladı.
bakın
öyle diyor, evet.
İçişleri Bakanı bugün öyle açıklama yaptı.
yakınlaşıldı ama şöyle bir şey var. Şimdi bakın ben de onu söylüyorum. Bakın şöyle söyleyeceğim. Bunu ben de şimdi Necdet Bey muhtemelen geziyordur, bölgeye gidiyordur. Ben de çok sık gidiyorum ve herkesle konuşuyorum. Herkesle bir araya geliyorum. E, hala bağım kopmadı yani bir e, şeyim yok. E, gezerken de çok rahat geziyorum yani sokaklarında da diğer yerlerinde de. Neden rahat geziyorum biliyor musun? Bölge coğrafyasındaki insanların gerçek anlamda ne düşündüğünü biliyorum. Eğer bölgede oranın vatandaşları bu ülkeden ayrılmak ve P K K'ya gerçekten destek vermek isteseydi, P K K bu zamana kadar çoktan başarmıştı bölünmeyi. Bölge insanının kendisiyle ilgili seçimler konusunda e, bölgesel hassasiyetleri göstermesi farklıdır. Ama teröre destek verme konusundaki durumu farklıdır. İkisini birbirinden ayırarak konuşmakta yarar var. İkinci itirazım şunun üzerine. H D P'ye oy verenlerin tamamı Kürt vatandaşı mı?
Böyle bir iddiada bulunabilir misiniz? Veya şöyle bir şey söyleyebilir misiniz? Bütün Kürtler e, yalnızca H D P'ye oy veriyor diyebilir misiniz Türkiye'de?
Diyemeyiz.
Farkındaysanız bakın konuşurken şöyle konuşuyoruz. E, bütün konuşmalarımızın içerisinde sanki bütün e, Türkiye'deki Kürt vatandaşlarımız H D P'nin dışında kimseye oy vermez gibi bir e, durum ortaya çıkıyor. Ya benim bildiğim kadarıyla Türkiye'deki Kürt vatandaşların en fazla oy verdiği parti AK Parti benim bildiğim kadarıyla.
Doğru.
Ahmet Bey birkaç şeyi Mete Bey de
Arkasından
Ben de bir şey beğendim.
müsaade ederse söylenenlerin içerisinde
H D P'nin içerisinde H... Bir, bir, bitiriyorum Ömer Bey. Ömer Bey bitiriyorum.
size soru sormak için söylemişim. Tamam.
Yani hayır bir şunu bitireyim sorun. Şu, çünkü bölünmesin diye söylüyorum. Yoksa yanlış anlamayın.
Tamam. Tabii ki, tabii ki.
Ee, sorunuza cevap veririm. Ee, ikincisi de şu bakın. H D P'ye oy verenlerin oy aldıkları asıl önemli yerler Batı illeri. Yani Doğu Anadolu bölgesindeki yüksek çıkmasından e, oyunu yüzde onların üstüne taşımıyor. Batı bölgesinde almış olduğu oylar yukarıya doğru taşıyor. Peki Batı bölgesinde aldığı oyların e, büyük bir kısmı yalnızca Kürtlerden mi alıyor? Yok. Nişantaşı'ndan, e, işte İstanbul'un birçok şehrinden aldığı oylar var. Yani etrafınızda sizin de muhtemelen vardır. E, farklı siyasi partilerden destek oyları dahil olmak üzere oylar var. O zaman şundan uzaklaşalım mı? Rica ediyorum şundan uzaklaşalım. Eğer veriyle konuşacaksak veriyle konuşalım. Duygusal konuşacaksak duygusal konuşalım.
Peki.
Veriler e, Türkiye'den kopmak isteyen bir e, Kürt e, vatandaşlığımızı e, kimliğini oluşturmuyor benim. Gözümde hiç olmadı ve hiç böyle bir durumları da yok. Ömer Bey bir şey sormak istiyordu galiba.
Ömer Bey, hemen size döneceğim sonra.
Şimdi e, Mete Bey e, sorumun e, birinci kısmını şey Ahmet Bey sordu, cevapladınız. Şimdi e, dediniz ya bin dokuz yüz seksen dörtteki durumuna döndü. Şimdi bizim güney sınırımızda bin dokuz yüz kırk altıda Fransızlar gittikten sonra topu topu otuz dört yıl sonra bu terör örgütünün faaliyeti başladı.
Evet.
Şimdi bu terör örgütünden çeşitli isimler altında terör örgütleri doğdu, öyle değil mi? Ve bizim güneyimizde hatta Papa ile pul bastıracak bu terör örgütünün faaliyetlerindeki amaçlarından biri olan Kürdistan Devleti kuruldu.
Hı hı.
Öyle değil mi? Ve bu terör örgütünden doğan Y P G neredeyse bizim komşumuz e, Suriye'de büyük bir organizasyon içerisinde ve Amerika Birleşik Devletleri'nden muazzam bir destek görüyor. Ve biz siyaseten diyoruz ki Türkiye'de P K K bitti. Yani P K K'nın başladığı ve sonuçta geldiği noktada seksen dörde dönme noktasını nasıl iddia edebiliriz? Çünkü güneyimizde Kürdistan'ın oluşmasına biz müsaade ettik.
Yani onların devlet gibi davranıp Papa'nın ziyaret ettiği, pasaport verdiği bir yer haline geldik. Bütün ülkelerin bankaları, elçilikleri var ve Y P G'nin durumu ortada. Bu bir. İki, insanların söylemleriyle, ikinci sorumu da sorayım, lütfen cevap verin.
Söyleyeyim mi? Cevabınızı verin.
Şimdi
Ama Barzani,
Tabii buyurun.
H D P'nin,
Buyurun.
Barzani yönetimini P K K ile eşdeğer mi tutuyorsun?
şimdi bakın P K K'nın amaçsal yönetimi ve Barzani'nin geçiş dönemlerindeki tavrı ve oradaki amaç, yani Y P G de oradan doğup gitmedi mi?
Ama şimdi
Yani burada bir Kürt, Kürt devleti kurulması noktasında biz güney sınırımızın güvenliğini yıllardır bu terör örgütüyle mücadele ederken yaşamıyorduk.
ne demek istediğinizi anlıyorum ama P K K başka bir şey, Barzani başka bir şey.
Ha. O, o, Y P G başka bir şey diyebilir miyiz?
Ee, ben sizin
Yani ama
Diyemeyiz çünkü Y P G
cevabınızı Ömer Bey vereyim mi?
biz bunların,
aynı karargahtan yönetiliyor.
Şu anda Ömer Bey, P K
Barzani
tamam bakın ben
K,
aynı karargah.
şunu söylüyorum.
Ömer Bey.
Soruna bütüncül bak, ben bir kendimi ifade etmeye çalışayım lütfen.
Ömer Bey.
Soruna bütüncül baktığımızda güney sınırlarımızdaki değişikliğin hepsi
Bakın buyurun, tamam buyurun, lütfen buyurun.
O tamam.
bu seksen dörtten beri gelen noktadan kaldı. İki, bu ülkede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde H D P Genel Başkanı veya eş genel başkanı neyse kürsüde diyor ki, tehdit ediyor hükümet. Hatta devleti tehdit ediyor. Diyor ki bize vaat ettiklerinizi açıklarsam yer yerinden oynar ki açıklayacağım günü gelirse diyor. Ve ertesi gün ne İçişleri Bakanı'ndan ne hükümetten ne açıklıyorsan açıkla kardeşim, ne demek istiyorsun diye bir cevap gelmiyor. Benim efendim?
Demirtaş'tan geldi.
Ya ama muhatabı onun Demirtaş değil.
Demirtaş'tan geldi ona cevap. Hayır, Demirtaş dedi ki yani öyle bir şey yok dedi. Gizli saklı bir pazarlık yok dedi.
E partinin genel başkanı orada.
İşte öyle dedi yani.
Yani ama buna buna şu denmesi gerekmiyor mu o zaman kardeşim, ne saçmalıyorsun sen?
Demirtaş da böyle dedi.
Neyse dök ortaya denmesi gerekiyor. Dolayısıyla terörle mücadeleyi sadece bizim doğu bölgemizdeki e, ve oradaki bir takım terörist faaliyetlerin terörist sayısı olarak azaltılmasıyla devletin geleceğine yönelik seksen dörtten beri gelişen süreci nasıl eş tuta- tutabiliriz?
Evet. Peki.
Yani siz güvenlik uzmanı olduğunuz için söylüyorum.
Söyleyeyim, söyleyeyim. Ömer Bey söyleyeyim.
Zaten dediniz ki yani P
Ömer Bey.
Söylesin bir de
K K bitti de diyemeyiz bu nedenle dediniz.
Hayır, sebebini de söyledim. Bakın, şimdi sizin söylediğiniz sorunun içerisinde kritik bir konu var.
Evet.
Siz K C K'dan bahsediyorsunuz, ben P K K'dan bahsediyorum. P Y D, P Y D, e, P K K, K C K'nın içerisinde Suriye kolu. Irak kolu başka bir şey başka. P K K Türkiye'deki oluşumun ismi.
Evet.
Yani ben teknik olarak hiç şey bir şey söylemiyorum. Yani yanlış bir şey söylemiyorum.
Yo, ben teknik eleştiride bulunmadım.
E, P Y D ile ilgili konuya da gelirim, diğerine gelirim.
Yani bu adamlar hani seksen dörde dönmek yerine ya
Hayır şimdi gele, geleceğim, geleceğim. Onu söyleyeceğim. Bakın.
evet.
Şimdi sorularınızı teker teker cevap vereyim Ömer Bey.
Tamam.
Dediniz ki e, bölgedeki bölgedeki bir e, işte Kürdistan Devleti hikayesi yapıldığında e, sanırım şey, o dönemi çok iyi hatırlarsınız. Bakın bizim Türkiye'nin e, anayasal hakları olan insanların e, durumuna müdahale olma şansı yok.
E, Kürt bölgesel yönetiminin e, anayasal bir hakkı var. Anayasada bölge bir e, federatif yapı. Ve bu federatif yapıya Irak halkı evet dedikten sonra sizin, ben Irak'tan bahsediyorum.
Irak'tan bahsediyorum.
Şimdi dedi ya yani bölgede bir Kürt e, hikayesi. E, buna müdahil olma şansımız yok. Ama bakın orada başka bir şey yaptı Türkiye. Bölgede e, bağımsızlık için bir e, karar alınma aşamasına gelindiğinde Türkiye ne yaptı? Barzani falan dinledi mi?
En sert tepki gösterdi.
Ne yaptı? Irak devletiyle, Irak merkez devletiyle, İran'la ve Suriye'yle işbirliği yaparak Irak bütünlüğü konusunda anayasal hakların dışına çıkılmasına müsaade etmeyeceğim dedi. Sizin sorunuzun cevabını Türkiye net olarak gösterdi. Bakın burada en ufak bir durum yok.
Peki Kür, Kürdistan pulu nasıl olabiliyor o zaman?
Aynı şey.
Ya dediğinize katılıyorum.
Bakın iki şeyi, bakın iki şeyi ayır.
İran, Irak'ın içerisindeki bir düzenlemeye tepki gösterdik ama fiili durum ortada. Ya bütün dünyada o pulla
Irak Anayasası'na
Bakın ama
en azından bir
göre.
bakın şöyle, bakın şöyle bir şey,
buçuk milyar
Irak
bakın şöyle,
katı Hristiyan o pulla diyor ki Kürdistan diyor.
bakın, bakın ee, Ömer Bey, Ömer Bey,
Ve o Kürdistan'ın içerisinde biraz evvel de söyledim olan yerleri. Buna tepki nerede o zaman?
bakın Ömer Bey şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın, bakın ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Türkiye'nin e, bölgedeki yaşayan Kürt veya Arap hiç kimsenin kendi ülkesi içerisinde anayasal olarak elde etmiş olduğu haklarla ilgili bugüne kadar en ufak bir itiraz olmadı. Türkiye Cumhuriyeti'nin çok uzun tarihine baktığınızda anayasal olarak Türkiye'nin Kürtlere karşı bir duruşu yoktur ki. Yani böyle bir durum olmadı.
Zaten niye olsun? Konumuz da o değil.
Yani işte onu söylemeye çalışıyorum ama
Benim söylediğim o Kürdistan'da biz ona saygı duyuyorsak Hatay ne arıyor? Gaziantep ne arıyor? Maraş ne arıyor? Urfa ne arıyor?
şimdi aynı şimdi bakın.
Onu soruyor. Tepki buna gösterilmesi lazım.
Bakın bunun bakın bunun hesabı ha tamam işte oraya geleceğim. Şimdi bunun hesabı başka türlü sorulur. Bunun hesabını soracak olan da siyasetçidir. Yani siyaseti şu andaki başta olanlardır. Eğer bunu sormazlarsa o zaman da oturur bunu konuşuruz.
İşte sorulmuyor, bunu söylüyorum.
Ama ben bir kez daha söylüyorum.
Bu ilk defa değil.
Bununla ilgili bakın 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 Türkiye Türkiye'nin bu konuda çok net tavrı
Ciddi bir reaksiyon gelmedi yani. Evet, haklı orada.
Hiçbir reaksiyon yok yani.
o bakın benim bildiğim kadar Dışişleri Bakanlığı e, bununla ilgili çok sert bir açıklama yaptı.
Dışişleri Bakanlığı'nın doğru.
Fatih Yıldız açıklama yaptı.
Ya bu, ya bu,
Eski Bağdat
Yaptı.
bakın, bakın
Büyükelçisi Fatih Yıldız açıklama yaptı.
Yaptı yani.
siz de çok iyi biliyorsunuz ki bu program, bakın dünyada bir algı, yaratılan algının eş değeri bir algı mı bu?
Yani Ömer Çelik bu konuyla Ömer Çelik bu konuyla ilgili çok sert bir açıklama yaptı. Bakın
Yani dünyada bu her yerde, her haber kanalında, her platformda gösteriliyor.
Bu konuda bir cümle söyleyebilir miyim?
Sizin Dışişleri Bakanlığınızdan birisi bunu en sert cümlelerle kınasın. Karşılığı dünyada bir algısı yok ki. Yani dünyanın bugünkü yönetim şekliyle örtüşen bir tepki değil bu.
İlker Bey.
Şimdi Mete Bey'in e, sınırımızın öbür tarafında, yani Irak ve Suriye'de merkezi devletlerin olması.
bir e, laf, e, bitire ay bir şey bitireyim mi? seksen dört hikayesini bitireyim mi?
Buyurun Mete Bey, buyurun.
E, e, buyurun.
Şu seksen dördü kapat seksen dördü kapatabilir miyim?
Buyurun bitirin.
Yani Ömer Bey'in lafı yanlış e, e, yalnız kalmasın.
Sonra ben söz, söz alabilirim.
Bakın e, benim söylediğim şey, başından beri söylediğim bir kavram var.
E, P K K'nın e, siyasal e, organizasyonunu konuşmuyorum. Benim konuştuğum e, teröristle ilgili olan durumundan bahsettim Ömer Bey.
Tamam.
Yani ikisini birbirine ayıralım. Yani terörle mücadele ve teröristle mücadele kavramı birbirinden ayrıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti teröristle mücadele konusunda
Bunu, bunu ben anlıyorum da zaten kamuoyu da anlasın diye sordum. Sizi anlasınlar diye sordum.
yok yok bin dokuz yüz seksen bakın bin dokuz yüz seksen dörtteki durumuna geldi anlamı teröristle mücadele anlamındaki kavramdır.
Peki.
Terörle mücadele kavramı çok daha uzun, yorucu bir e, süreçtir.
Peki, çok teşekkürler.